Tamam. Evet Yahya. Gel şimdi.
Ne benim babam?
Başladı.
Pıtı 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 pıtı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda BK var. Bekle. Bekle, senin sesini açacağım. Senin sesin şu an 200. Bağırsan kulağım sağır olur. Gerçek diyorum. Sakın. Oğlum 200 dedim. 200 dedim. Discord'dan. Sesin şeye gelsin diye. Hayır ya lütfen ya. Oh. Ya belki olmayabilir. Neden? Çünkü Discord ekran kaydını almadım. Belki gelmeyebilir. Ama bence gelecek. Neden? Çünkü sesleri algılayabiliyor. Mesela Roblox'ta bir ses çıkarsa onu algılayacak. Bekle, sesleri de aç. Telif verin. <laughs> İkinci ne? Of. O ne? Gördüm oğlum, istersin. Baker. 1 2 3. Ya sanki bitirebiliyoruz Pro Tower'ı. Tam geliyorum. Ne yapayım? Baya. Videodayım oğlum. Havciler ne yapayım der. Yani ne yapayım ustaları. Ne yapayım ustaları. Ya eğer bak sesin gelmezse benden değil ha. Solu da geliyordu ama. Peki ya ilk Pro Tower of Hell'i aga be. İlk Pro Tower of Hell'i bitiren adamdır. Nasıl? Abim pro atlayışı fışırk. Hayır ya. Ya level'ı gözükmüyor. <laughs> Neden biliyor musun? Orada ekran kaydedicisi var. Yani şey var, durdurma yeri. DDR. Oğlum o Servante videosu çok güzeldi ya. Ses geliyordu ya. Bir şey diyeceğim ya. Balistik gelecek ya. Balistik'in sesli. Yani biti gelecek. FNF'nin. Neden biliyor musun? Neden? Çünkü ilk çektiğim şeydi ya. Sessiz. Havliler ne yapayım der. Oğlum sen ne yapayım diyemezsin. Ben de havliyim diyemem. Tamam hadi. Ben ne yapayım ustasıyım sen? Arkadaşlar benim Discord sunucuma gelebilirsiniz. Herkesi kıdemli yapacağım. <laughs> <laughs> Oğlum üye mi yapayım? <laughs> Oğlum daha arkadaşıma bile vermedim. Yo verdim. <laughs> Ha, hep kendime bir sürü verdim. Aa ya şu an yeşildeyim. Havliler yeşilli dedi. Ya ben ya karakterimi değiştireceğim ha. Neden biliyor musun? Johnny istiyor. Ben de bilmiyorum. Renk tonunu değiştirmedim ki ben. Havliler. Ben de bilmiyorum. Oha ya nereye geldin ya? Ev çev çev çev. <clears throat> Ay ya. Hileyim çünkü. Hayır. Aga be, Tower of Hell burasıyım yine de. Hayır oğlum yanlışlıkla şey oldu ya. Ayağım kaydı. Hadi ya. Üf, 4 dakika oldu video. Ne ara ya. Sonra bir tane daha video çekerim. Sonra bir tane daha veririm. Sonra ikinci Tower of Hell'i çekerim. <laughs> Tower of Hell 2. Ya yine çekeceğim ha. Hey oğlum ya ben gerçek diyorum rekor ya ping rekorunu kırdım zaten. Ya biliyor. <laughs> Yok oğlum 340 bin. 340 bindi. En aşağı düştüm bir de ya. 340 bin. Ya gördün ya. Ama ping rekorunu kırdım. Adamlar yarım saattir, adamlar gerçek diyorum, adamlar böyle yürüyemiyor da. Adam yerinde takılmıştı böyle. Ben diyorum lan ne oluyor lan? <laughs> Yok oğlum pingim fazlaydı. Kaç? 8. Ya he he ya. Seninki en fazla bir 200 vardır ya. Benimki max 340 bini gördüm. Ya da 34 bindi ya 34 bindi ya da ben yanlış gördüm. Yok yok 340 bindi ya da ben yanlış gördüm. Yok oğlum orada bir sürü 0 0 0 0 vardı ya. Bildiğin binden sonra 1000 vardı, 10.000 olmuştu, sonra 300, sonra 100. <laughs> Yo oğlum ben gitmedim. Canın sıkılmıştır. Havliyim. Havli değilim işte ben. Ne yapayım siz? Çünkü <laughs> Grili'deyim belki. Havliler grilidedir.
Allah'a çok.
<laughs> Havli, ne yapayım ustaları grilidedir. Bir tane kız da havli.
Yo yo ayaklarını topla bilirler telefon.
Ne yapayım ustası?
Ayaklarını
Aa, ah, kız önümü, gözümün önünde. <laughs> Oğlum kız yanımdan geçti. <laughs> Oğlum kız yanımdan geçti. Kız yanımdan geçti. Böyle ri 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 ri. Oğlum bir tane kız vardı, tamam mı? Yanımdaydı. <laughs> Ri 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 ri. Oğlum kız bildiğin elimi tuttu, sonra elimden kaldı.
yanında her şey gibi bak.
Ah. X D D D D D D D D D.
Allah'ım sen yardım.
Oğlum kız tam yanımdan geçti. Bana değdi geçti. Kıza ne oldu biliyor musun?
Allah işini rast getire, yolunu
Kız yanlış atladı, yere düştü. Bir de yanımdan az sıyırdı bildin.
çok selam söyle.
Ay kız yine düştü. Kız yine düştü.
Selam söyleyin, ellerinden öperim.
<laughs> Kız yine düştü. Kız yine düştü.
Daha da söyle soğancılarına selam söyle. Çok çok
<laughs> Ben de bilmiyorum. Hep kıza baktığımda düşüyor.
bir şey olmadı.
<laughs> Lanet olsun vay.
Selam söyle.
<laughs>
Hepsi ellerinden öperim. Herkes selam söylüyor. Hadi görüşürüz.
Evet.
Aleykümselam. Görüşürüz.
Hadi ya bitirelim bunu. Bu kolay. Evet az önce zaten şeyde öldüm, kırmızılı da. Ya neden öldüm biliyor musun? Havliler öldü. Şaka şaka. Ya ne oldu biliyor musun? Mouse kendiliğinden hareket etti. Evet. Mükemmel bir bahane buldum ya. <laughs> Evet arkadaşlar, eğlence burada başlar. Ben Berkay Akçay ve bugün sizlerle birlikte rol yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şu yanımdaki kutuları almak istiyorsanız, video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Yok oğlum, yorumlara yazın ki ben Metaverse 3'ün kutularını almak istiyorum yazın. Ben size direkt gösteririm. Ya bir gün ben bir yorumlarda İngiliz mi nedir? Adı neydi biliyor musun? Ya.
Ya ya. Ya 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 düş ya, ağlama ya. Ya yarım saattir. Ya ne paslanmışsın? Malsın. <laughs> Ya hani paslanmazdı lan? Hani paslanmazdı lan? Hani paslanmazdı? Ha? <laughs> Hayır sen pestil oldun ya ya. <laughs> Oğlum bu ne? Mouse dönmüyor. 10 dakika oldu video. Ya kaç dakikada bitireyim? Tamam 200.016 dakika saniye oldu. Ya <laughs> ya oğlum ya. Böyle video. Oğlum bekle, bir 3 dakika var zaten. 3 dakika bekle ya. Sonra bir tane daha başka video çekeriz. Bugün 10 tane video çekeceğim. <laughs> Oğlum Muhammed emiyoruz zaten. <laughs> Bir de bakıyorsun videoda senin sesin yok. <laughs> Ben boş boş konuşuyorum. Hayır ya adamlar kimsenin olmadığını düşünüyor ve gidiyorsun boş boş konuşuyor bu çocuk, mal mı diyorlar böyle. <laughs> Yorumlara sen mal mısın diyor böyle. Geri zekalı boş boş konuşma diyor. Ne? <laughs> Oğlum onun becini aldım sonunda ya. Yapmıştım vermemişti ha ilk geldiğinde. Yok oğlum gerçek diyorum. Üçe kadar geldim. Üçüncüsünde. He. İnce ince. Yine şu yakışıklı karakteri mi yaptın? Şu troll. Troll karakter. Ya yalnız videoda benim sesim az ama klavyenin sesi çok fazla. Ben ne <laughs> anladım bu işten? Ben ne anladım bu işten? O benim klavyede kesin sesim nasıl geliyordur biliyor musun? Bence ben bir gün rahatlatıcı. Kesin ben bir gün rahatlatıcı video çekeceğim. Nasıl biliyor? Lan. Apo. Şansına ya. Evet arkadaşlar bu benim kardeşim, kankoştom. En iyi arkadaşım.
Ve FDF videosu geldi. Ve evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, saç. <laughs> Hadi görüşürüz. Buye. Buye. Buye bye bye. Buye.